Hayırlı akşamlarınız olsun. Düğünümüzün ikinci günü. Gecemize hoş geldiniz. Bu akşamın en güzel çifti. Gelin hanım ve damat bey, alkışlar mı lütfen Çaybaşı?
İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş, naber? Bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok, yapmışım tarifi zor.
Çiftimiz geldi, alkış yok mu acıcık onlara bak. Hoş geldiler, hoş geldiler, hoş geldiler, hoş geldiler.
Yüzün gülünce güneş doğar ya, gözlerimi kısarım, güller açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle, güller güneşler dolu ellerimizde.
Şimdi.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsan sen de ince ince yandım yerime. Buralar sayende Yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım.
Bravo.
Gel bir sarayım, aşkın olayım.
Gece sizin geceniz. Gecenin keyfini çıkartın. Gecemize hoş geldiniz. Gelin hanım ve damat bey. Evet. Hocam 100 milyonluk halı da gitti.
Gülünce güneş doğar ya, gözlerimi kısarım, güller açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle, güller güneşler dolu ellerimizde. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim.
Çocuklara bak senin. Vay. Çocuklar içeri girme.
Belge.
İzmir ve Ege'nin en romantik adamı Roman
Listede bu da vardı galiba.
Paşamın sultanı, kralın kraliçesi, evimin neşesi, kocamın çiçeği, adamımın kadını, eşimin soyadını, ölene dek takipçiyim adını. Paşamın sultanı, kralın kraliçesi, evimin neşesi, kocamın çiçeği, adamımın kadını, eşimin soyadını, ölene dek takipçiyim.
Kızlar şimdi.
Aşık oldum adamım, aşık oldum kadınım ben. Evimin direği kocamın, bastığı toprağa ölürüm ben.
Aşık oldum kadınım,
Onlara alkış yok lütfen.
evimin neşesi,
Şimdi.
Her gün seni yazdım gülüşüm nefesime, öpüşün şeklimi iyi biliyor. Her gün seni yazdım gülüşüm nefesime, öpüşün şeklimi iyi biliyor.
Aşık oldum adamım, aşık oldum kadınım ben. Evimin direği kocamın, bastığı toprağa ölürüm ben.
Aşık oldum kadınım, aşık oldum adamım ben. Evimin neşesi, karım, nasıl toprağım.
Bravo damat. Haydi gelin bakayım bir sürü.
Bravo be. Bak bak bak. Bak bak bak. Çek kamerayı. Çek. Hemen geliyor.
DJ Kemal Son.
Bebeğim beni biraz anla. Aşık olmuşum sana sorma. Öp beni sev beni kokla. Öpücük öpücük yolla. Bir daha söylüyorum sana. Elimde değil benim ya. Ritim senin haydi de böyle. Ram papa ram papa. Aha. Ah, ram papa ram papa. Aha. Ah, ram papa ram papa. Aha. Ah, ram papa ram papa.
Dünya, dünya dönüyor. Bir sen sensiz, sensiz olmuyor. Bir sen hayat bana, bana, bana zor geliyor, zor geliyor, zor geliyor.
Hadi alkışlar. Çaybaşı elleri görebilir miyim lütfen?
Paşa paşa zade. That's very crazy. Herkes bunu bilsin. Tabii ki benimsin. Beni koynuna. Sen benden
Sevdiğimi aldım, ha ha ha.
Elleri görüyorum lütfen.
Dediğimi yaptım, ha ha ha.
Kızlar.
Sevdiğimi aldım, ha ha ha. Dediğimi yaptım, ha ha ha. Düşmanlara üstte, ha ha ha.
Eyvah.
Sevgilimi sardım, ha ha ha.
Dikkat edin güvercine. Aman ha.
Çatlayın bakalım, çat çat çat.
Çocuklar dışarıya.
Patlayın bakalım, pat pat pat. Çatlayın bakalım, çat çat çat. Patlayın bakalım, pat pat pat.
Bu kadar kalabalık bu mu alkış çaybaşı? Gelin oynuyor, damat oynuyor ama lütfen. Bravo damat, bravo gelin hanım.
Havalı. Metin sayıyoruz. Şimdi gene Çatlatan. Şimdi gene.
Şimdi gene.
Patlatan. Düşmanlara üstte. Ha ha ha.
Bravo.
Sevgilimi sardım. Ha ha ha. Düşmanlara üstte. Ha ha ha. Şimdi.
Motorlu motorlu.
Hop.
Ha. Şimdi. Bravo. Devam. Lütfen devam, lütfen devam, lütfen devam, lütfen devam, lütfen devam. Oyna. Aa, ready. Bak sana helal et.
Bir kez daha gülüyor mu şimdi? Şimdi, şimdi, şimdi. Sevdiğimi aldım. Ha ha ha. Dediğimi yaptım. Ha ha ha. Düşmanlara üstte. Ha ha ha. Sevgilimi sardım. Ha ha ha. Tamam mı, tamam mı?
Kızlar.
Haydi bakalım boy. Sen de koy şimdi.
Kenan hazır mısın? Geliyor Kenan. Aa, çal Kenan, çal Kenan. Elleri göreyim lütfen. Ha, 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 ha. Ha, ha, hey, hey. Yan dolaş. Gelin Hanım. Gelin Hanım. Tamam mı?
Kalitenin değişmeyen adresi. Umut Foto 4K.